Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda çok sevilen şehirli otomobil Kia Picanto.
Let me show you what I got.
Kia Picanto makyajlanarak artık satılıyor ve hayatımıza tekrardan giriş yapmış oldu. E, Kia Picanto'yu günlük kiralık otomobillerden çok sıkça görmüşüzdür İstanbul'da. E, bir dönem pandemide bizim çok işimize yaramıştı. O bir gerçek. Evet, Picanto'da iç kısımda çok fazla değişiklik yapılmadı. Değişiklikler genelde önde ve arkada, ağırlıklı olarak da otomobilin dışında yapıldı. E, tabii ki teknolojiler arttı. Biraz daha güvenlik sistemlerinde gelişmeler yapıldı. Evet, otomobilin önü artık Kia'nın yeni e, tasarım politikası kaplan burnunu anımsatıyor. Biraz böyle sanki hani E V dokuzun, E V altının ve yeni gelecek E V üçün küçültülmüşü gibi, ziplenmiş hali gibi duruyor. Gerçekten çok şık bir tasarım. Bu far yapısını ben çok beğendim Kia'da. Ee, yine Kia'nın tek boyutlu sticker'ı ön tarafta yer alıyor. Buradaki panjur kısmı değişmiş. Artık yeni bir yüz var. Ee, daha önce böyle biraz somurtkan bir yapısı vardı. Şimdi e, somurtkan ama daha sevimli bir yapısı var. Eskisi kadar agresif ama biraz da sempatik bir yapısı var diyebiliriz ön kısımda. Değişen far yapısı otomobili çok olumlu etkiledi. Böyle dediğim gibi yeni Kia modellerini andıran bir far yapısı var. Hatta Kia Sorento bile artık bu ön yüzüne gelecek ve bence bu ön yüz gerçekten çok hoş. Farlara baktığımızda gerçekten hani köşelere e, sanki farklı bir kristal yapı konulmuş gibi duruyor. E, ön tamponda tabii bu değişiklikten nasibini aldı. Çok şık bir ön tampon var. Oldukça sportif ve bu küçük sınıf otomobil için gerçekten agresif bir ön kısım diyebiliriz. Yana baktığımızda sinyallerin aynaya alındığını görüyoruz. Daha önce çamurluktaydı. Artık sinyaller aynaya konulmuş. Bu da değişikliklerden bir tanesi. Bizim test aracımız Kia Picanto bir nokta iki Cool paket. E, Cool paket sadece bir nokta iki litreye çıkıyor ve bu on beş inç jantlarda Cool paketle beraber sunuluyor. Kia Picanto'nun arkasına baktığımızda burada bir artık ışık şeridi olduğunu görüyoruz. Bu da oldukça şık bir görüntü sunuyor. Yine aynı şekilde stoplar da daha modern hale getirilmiş ve oldukça şık duruyor. Gerçekten bu stop ve arka kısmı ben çok beğendim. Yeni Kia imajını çok güzel yansıtıyor. E yine tek boyutlu Picanto yazısı ve Kia yazısı bizi karşılıyor. Bagaj açmak için buraya basmanız gerekiyor. Ve arka tamponda tıpkı ön tampon gibi sportif hale getirilmiş. Oldukça şık bir tasarıma sahip. Evet, Kia Picanto tam bir şehirli. Biz de bunu İstanbul'daki Levent'te bulunan Kia Baykarlar'dan test için aldık. E, şu an onların müşterilerine verdiği test aracını birkaç gününü alıp sizin için test edip kullanmış olduk. Ben e, keyif aldım. Şimdi biraz da içine geçelim. Biraz da içinden devam edelim. Hem içini hem de detayları anlatalım. Bu arada bize abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Evet, Picanto'nun içindeyiz. Bizim ailede <laughs> buna biz Pikoş diyoruz nedense. E, bu günlük kiralamalarda çok fazla, hele ki pandemi döneminde kiralamak zorunda kalmıştık. Daha önce zaten testini de yapmıştım bir önceki makyajsız halinin. Ama sık sık işte pandemi dönemi bilhassa kullanmak zorunda kalmıştık. O yüzden böyle o kiralama sitelerine baktığımızda Ne varmış? İşte Picanto varmış, ne varmış? Pikoş varmış diye artık böyle isminde Pikoş koymuştuk o dönemde. Ee, onun için bana böyle Picanto pandemideki böyle yol desteği, yol arkadaşı gibi geliyor. Ne zaman görsem o kötü günleri insan ister istemez hatırlıyor. Picanto'nun içi bazını paylaştığı Hyundai Ion'la aşağı yukarı aynı. Yani bazı temel özellikler birbirini çok andırıyor. Mesela buradaki kullanılan ekran ve gösterge paneli e, oldukça benzer. Bu da gayet normal. Yani artık e, birçok markada bunu görüyoruz ortak üretimlerde. Yeni gösterge paneli ben sevdim. Burada güzel detaylar var. Ondan sonra buradan değiştirebiliyorsunuz gösterge panelinden bazı şeyleri. Ee, daha çok ortadaki yol bilgisayarı ekranı değişiyor. Onun dışında yan taraf değişmiyor. Güzel ve akıcı bir ekranı var. Yani çok rahat gösteriyor. Buradaki multimedya ekranında da mesela Apple CarPlay özelliği var. Aynı zamanda buradan e, kendi özellikleri de gayet bence doyurucu bu sınıf bir otomobil için. Evet, multimedya ekranı da sekiz inç büyüklüğünde. Alışık tabii on inç, on iki inç ekranlar ama tabii bu otomobilin boyutuna göre sekiz inç de gayet yeterli. Burada her şeye ulaşmak çok kolay. Fiziki butonlar da var. Onlara da ulaşmak kolay. Ondan sonra aşağıda e, manuel bir klimamız bulunuyor. Klimaya da benim elim çok alıştı işte o dönemde çok fazla Picanto kullandığım için çok rahat ulaşabiliyorum buraya. Evet, Kia Picanto'da ön çarpışma engelleme asistanı var. Şerit takip asistanı ve şeritten kalma asistanı var. Bunlar şehir içinde gerçekten çok işe yarıyor. Hız limiti asistanı var ve e, bu otomobilde benim en çok sevdiğim şeylerden biri hız sabitleyici. Yani şehir içinde de olsa hız sabitleyici güzel çalışıyor. E, adaptif değil ama gerçekten başarılı. Onun dışında dediğimiz gibi bu bir şehir otomobili ama mesela bilhassa kadın sürücüler kullandığı için Isofix çocuk koltuklarının olması bence bu otomobil için bir avantaj. Onun dışında yokuş kalkış sistemi var mesela. E, o da başarılı çalışıyor. Çünkü bu otomobil tam otomatik şanzıman olmadığı için geri kaydırıyor ister istemez. Onun dışında zaten E S P, A B S, B A S gibi fren e, destek sistemi gibi sistemlerde otomobil standartında bulunuyor. Yani küçük bir otomobil ama e, bence dolu dolu bir güvenlik paketi sunuluyor. Otomobil iç mekanında değişiklik yapılmadığını görüyoruz ana hatlarda. Buradaki multimedya ekranı, sekiz inçlik multimedya ekranı değişmiş. Onun dışında analog olan göstergeler dijital hale getirilmiş. Bu e, gösterge panelini nereden hatırlıyoruz? Tabii ki üvey kardeş Hyundai i on'dan. E, i on'da da aynı gösterge paneli kullanılıyordu. Evet, bu otomobili biraz kadın sürücüler seviyor. Mesela benim e, eşim de bu otomobili kullanmayı seviyor. Sadece tek sıkıntısı bu şanzımanla ilgili. Onu da birazdan teknik detaylarda anlatacağım. Mesela ilk kadınların baktığı şeylerden biri bu işte güneşliklerdeki aynalardır. Bu, bunda hem sağda hem solda var. Sadece aydınlatma yok. Biraz o kusur olarak görülüyor onlar için. Bizi çok şey yapmıyor, hani böyle rahatsız etmiyor ama e, aydınlatma olsa tabii daha iyi olurdu. Bu otomobil biraz böyle kadınlara hitap ettiği için. Aslında biz Türkiye'de bunu biraz yanlış değerlendiriyoruz. Yani bu tür otomobiller aslında tam bir şehir otomobili. Çünkü zaten amaçları şehirdeki trafiğe adapte olmak. Hani çok fazla hız yapmayıp e, rahat park etmek. Ondan sonra e, içindeki hani zaten çoğu Avrupa ülkesinde insanlar bireysel yaşıyor. Bir yerden bir yere seni götürsün yeter anlamında düşünülen E, küçük sınıf otomobiller. Türkiye'de biraz bu küçük sınıf otomobiller hep pahalı olarak nitelendirildi. Çünkü biraz farklı B sınıfı bir otomobil alabiliyorsunuz. O yüzden de A sınıfı yani küçük sınıf otomobiller genelde e, Türkiye'de çok böyle satılan sınıf olmadı. Çünkü biz hala e, şehirler birbirine uzak, e, hala memleket kültürüne yaşayan insanlarız. E, memlekete giderken bu otomobille gidip gelmek zor olacağı için veya küçük olacağı için, e, çok fazla yükleyemeyeceği için herhalde biraz da daha çok böyle şehir hayatı yaşayan insanların tercih ettiği veya kadınların tercih ettiği bir otomobil oluyor. E, bana kalsa ben e, bu tür bir otomobille e, bütün hayatımı geçiririm. Zaten çok fazla şehrin e, dışına da çıkmıyorum. Evet, yani e, tamamen bu yaşam tarzınızla alakalı bir otomobil. Ben e, bu sınıf otomobilleri severim. Otomobilin içinde değişiklikler hani böyle çok fazla değil. Mesela bu koltukların desenleri değişmiş. Yani makyaj otomobilin daha çok dışında yapılmış. Bu değişiklikler de zaten hemen kendini gösteriyor. E, şu an mesela ben hani kullanırken de aynı e, makyajdan önceki arasında fark görmedim. Gerçi bizim kiralıklarımız e, zannedersem bin motorluklardı. Onun için biraz böyle bir ufak e, ses farkı var. Hani üç silindirli ile dört silindirli arasında. Çünkü e, bin motor üç silindirli. Bu bin iki yüz motor dört silindir. O sesi biraz farklı geldi. Ötekinin sesi, üç silindirli sesini çok çabuk alıyordunuz. Onun dışında mesela performans olarak çok böyle hani e, arada fark görmedim. Zaten donanım olarak da çok fark yok aralarında. bir sıfır Feel donanımla satılıyor. Bu e, bir iki ise Cool donanım paketine satılıyor. Feel'da on dört inç jantlar var. Bunda on beş inç jantlar var. Bunda anahtarsız giriş var. Onda yok. Anahtarsız giriş demişken bunu da göstereyim. Bu anahtarı nereden hatırlıyorsunuz? Kia E V dokuzun anahtarı ve onu biraz sadeleştirmişler. Onda mesela ileri geri alma özelliği vardı aracı veya uzaktan park etme özelliği vardı işte. Ama bunda sadece kapı açma ve kapatma var. Bir de bagaj butonu var. Onun dışında bir buton bulunmuyor ama anahtar gerçekten bu otomobile göre çok böyle şık olmuş. Hatta e, esprisini yaptım. Demirli anahtar arabadan daha pahalı olabilir. Ama o özellikler olmadığı için normal anahtar görevi görüyor. Onu da buraya koyalım. Ion'la Picanto arasında ne fark var? Mesela Ion'da o dokuz yüz doksan dokuz C C'lik bir litrelik motor satılmıyor. Ayrıca e, Ion'un manuel şanzımanını alabiliyorsunuz. Kia Picanto'da otomatik şanzıman dışında şanzıman seçeneği yok. Yani otomatikleştirilmiş şanzıman dışında şanzıman seçeneği yok diyelim. Aralarında çok az farklar var. Uzunlukta böyle yan yana koyduğunuzda gözle göremeyeceğiniz farklar var. Yani birkaç milimlik farklar var diyelim. Mesela dingil mesafesi e, Hyundai Ion'da iki bin dört yüz yirmi beş milimetre. Bu otomobilde ise iki bin dört yüz milimetre. Yani yirmi beş milimetrelik bir e, fark var. Yani aynı bazı paylaşmalara rağmen ufak tefek e, boyut farkı oluyor tabii ki. Mesela iki bin altı yüz yetmiş milimetre e, Hyundai Ion. Bu iki bin altı yüz beş milimetre. Küçük de olsa bir Hyundai bu konuda avantajlı. Yükseklikte sadece bin dört yüz seksen milimetre Hyundai Ion. Bu ise bin dört yüz seksen beş milimetre.
Yani beş milimetrelik bir fark var. Dediğim gibi yan yana koyduğunuzda o farklar da böyle çok anlaşılır farklar değil. İki otomobili birbirinden ayıran özellikler bunlar. Yani dediğim gibi o, e, Hyundai Ion'da manuel şanzıman bulurken Kia Picanto'da ise sadece işte bu otomatikleşmiş şanzıman bulunuyor. Evet, yani biz e, ailecek bu otomobili seviyoruz çünkü bizim ihtiyaçlarımızı çok rahat giderecek özelliklere sahip. Hani böyle çocuğumuz olmadığı için arka koltuğu zaten çok nadir kullanıyoruz. Bagajı kullanmak istediğimizde arka koltuğu yatırıp bagajı çok rahat büyütebiliyoruz. Yani mesela bu otomobilin bagajı iki yüz elli beş litre. Arka koltuğu yatırdığımızda bin on litreye kadar çıkıyor. Biz tek tarafa yatırdığımızda bile yani bir ufak hafta sonu tatil ihtiyacımızı çok rahat karşılayabiliyoruz bu otomobille. Yani onun için hani böyle e, arkadaki bagajın küçüklüğü bizi çok fazla etkilemiyor. Evet, bu otomobilin en sevdiği yerdeyiz, trafikteyiz. Yani şehir içi otomobillerde bence hani gayet normal bir durum. Hele ki park ederken gerçekten çok pratik. Çok güzel bir park ediş şeyi var. Park konusunda çok güzel. Yani hiç böyle e, sorun yaşamadan iki aracın arasında çok rahat girebiliyorsunuz. Hazır trafikteyken otomobilin teknik detaylarını anlatayım size. Dediğim gibi Kia Picanto iki motoruna geliyor. Biri bir litre, biri bir nokta iki litre. Bizim kullandığımız bin yüz doksan yedi C C'lik iki litrelik versiyon. O dokuz yüz doksan dokuz C C olansa mesela biraz daha hani güç olarak aralarında yaklaşık on altı beygirlik fark var. dokuz yüz doksan dokuz C C'lik motor altmış üç beygir gücü üretirken şu an bizim kullandığımız yetmiş dokuz beygirlik güce sahip. yetmiş dokuz beygirin karşılığında tork ise yüz on üç Newton metre bu otomobilde. Yani bu otomobilin motoru yetmiş dokuz beygir güce ve yüz on üç Newton metre torka sahip. Otomobilin maksimum hızı yüz elli dokuz kilometre. Bu da bence şehir içi bir otomobil için gayet yeterli. Performans otomobili değil sonuçta bu. Bu da gayet normal. Tüketimi ise baktığımızda beş nokta sekiz litre olduğunu görüyoruz. Ee, burada peki dokuz yüz doksan dokuz C C'lik daha mı ekonomik? O da beş nokta dört litre tüketiyor. Yani sıfır nokta dört litrelik bir yüz kilometrede e, tüketim farkı var. O yüzden değişmek isterseniz, yani bir alt motora geçmek isterseniz arada çok büyük bir tüketim farkı yok. E, bu şanzıman bizim çok sevdiğimiz şanzıman değil ailecek. Biraz da ben hani kullanmasını seviyorum. Niye? Çünkü şurada manuel alıyorum. Yokuş çıkarken mesela manuel alıp vites küçültüp öyle çıkıyorum. Ama eşim diyor ki o zaman ben niye otomatik şanzımanlı bir otomobil aldım? Vitesi ben değiştireceksem o zaman manuel bir otomobil alırdım. Ama ben diyorum o zaman debriyaj olurdu. Debriyajın yok. Yani e, burada biraz ikimiz arasında bir çelişki var. Hani gerçi ben bütün herhalde e, otomobilleri ve bütün şanzımanları sevdiğim için hani ben çok böyle e, yemek seçer gibi e, şanzıman seçen bir insan değilim. O yüzden de hani bana şey gelmiyor, böyle e, zor gelmiyor bu şanzımanı kullanmak. Manuelden devşirilmiş, otomatikleştirilmiş bir şanzıman bu. E, o yüzden de gerçekten bazı otomobillerde tercih edilmiyor. Bilhassa bir dönem çok yaygındı. E, yaygın olduğu dönemin yıllarında mesela insanlar o yıllardan araba almak istemiyor. Bakıyorum böyle sitelerde o bu şanzımanlı otomobillerin fiyatları biraz daha düşük oluyor. Tam otomatik veya manuel şanzımana göre biraz daha düşük oluyor. Çünkü insanlar e, bu Avrupa'da Güzel olabilir hani dümdüz çoğu yer ama biz hep yokuşlarda, hele ki İstanbul'da hep yokuşların içindeyiz. O yüzden de yokuşlarda insanı gerçekten biraz böyle tedirgin ediyor. Kararsız kaldığı anlarda böyle vites değiştireyim değiştirmeyeyim mi biraz sizi zorluyor. O yüzden de pek tercih edilmiyor ama şimdi Picanto alacaksanız başka da şansınız yok. İşte sonuçta bu şanzımanda bir şekilde alışıyorsunuz. Mesela bunda P özelliği yok. P park özelliği yok. Park yerine mesela otomobili D'de stop edip el freni çekiyorsunuz. El freni de manuel el freni. Ben bunu severim. Bana daha çok güven veriyor. Yani ötekini çektim mi çekmedim mi, sıktım mı sıkmadım mı böyle bir tedirgin olacağım. Ama bunda eminsin, kafan rahat. Çektim bitti. D'de park ederseniz, kapatırsanız el freni çekmediyseniz araba gidiyor. O yüzden de mutlaka N'de park ederseniz edin bu el frenini çekmeniz lazım. E, zaten otomobil sizi uyarıyor hani öyle bir durumda. Yine de dikkatli olmak lazım. Hani ufak tefek kazalara neden olabilir. O yüzden bu el freni mutlaka çekin. Evet, biz dediğim gibi bu otomobili bir şekilde seviyoruz ve bolca kullandık makyaj halinde. Ben daha önceki versiyonlarını da kullanmıştım işim gereği. Alır mısınız? Alırım. Yani mesela ben hani bu otomobili tercih ederim. Çünkü dediğim gibi tam benlik, şehir içinde e, kullanabileceğim, hani elektrikli bir otomobil almayacaksam hani tercih edeceğim otomobiller arasında benim var. Mesela aynı şekilde i on da benim tercih nedenlerim arasına girer. Çünkü artık günümüzün çoğu şehir içine geçiyor. Yani Kadıköy'de bir park yeri bulduğunuzda mutlu oluyorsunuz veya işte Beşiktaş'ta veya işte Nişantaşı'nda. Ama bazen park edeceğiniz yer çok dar oluyor. Böyle bir otomobile çok rahat bu işi görürsünüz. Biz bu otomobili Kia Baykarlar Bayi'nden aldık test için. Normalde şu an Kia bu otomobili teste çıkartmadı. Ama ben hep merak ediyordum makyajlı da fark var mı diye. Bir yandan da denemiş olduk. Arka koltuğu da bence hani beş yetişkin bir otomobilde yolculuk yapacaksanız çok başarılı değil. Ama yine de şehir içi otomobillerde sadece ön koltukların kullanımını düşünürsek bence arka koltukta da sorun yok. Ama dediğim gibi beş kişi yani uzun bir seyahate çıkamazsınız. Hatta şehir içinde bile beş kişi zorlanırsınız. Ama tamamen bu şey hani sizin bir otomobilden ne beklediğinize bağlı. Yani benim beklentilerimi karşılıyor. Bilmiyorum sizin beklentinizi karşılar mı? Kullananlar mutlaka vardır. Yorumlara bekliyorum. Yorumlarda yazın bakalım siz bu otomobillerin neler yaşadınız. Biz de bunları öğrenmiş olalım. Evet, eski dostum Pikoş'la güzel birkaç gün geçirdik. Şimdi Baykaralar'a otomobil teslim etmeye gidiyorum. Normalde Kia'dan aldığımızda Anadolu yakasında teslim ederdik. Biraz sabah trafiğine kaldık. Ama hiç olmazsa trafikte de otomobili görmüş oldum. Evet, Pikoş'un içinden anlatacaklarım bu kadar. Başka bir testte tekrar görüşmek üzere diyorum.